Herkese merhaba. Bugün bölme işleminin elemanları ile ilgili bir etkinlik yapacağız. Sizler evde bu etkinliği yaparken büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Bölme işleminin elemanlarını numaralar sayılandırırken onların sayıları yazmalarını isteyebilirsiniz. Hemen oyunumuza ya da etkinliğimize geçelim. Önümdeki kağıtta bölenin 3, bölünenin 27 olduğu, bölümün kaç olduğu yazıyor. Kağıdımın arkası boş olacak ve bu boş olan yere ben bölen, bölünen elemanları yerleştireceğim. Daha sonra işlem yaparak bölümü bulacağım. Bölüm, bölme işleminin sonucudur. Bir kere daha hatırlatmış olalım. Evet, bölen sayım 3 imiş. Bölünen sayım 27 imiş. Hemen bunları yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim zaman bakın 27 ve 3 olarak yerleştiriyorum. Daha sonra işlemimi yapıyorum. 27'nin içerisinde 3 arıyorum. 9 olarak buluyorum. 9 ile 23'ü çarptığımda 27 buluyorum. Ve bu çıkarma işlemini yaparak kalanı buluyorum. Burada bulduğum sonuç altına yıldız koyduğumuz 9'dur. 9 bölüm olarak bulmuş oluyorum. Bir sonraki soruya geçtiğimizde bölünen 12, bölen 2 olarak verilmiş. Bölümün kaç olduğu sorulmuş. Bölünen 12, bölen 2 olarak verilmiş. Bölünen 12, bölen 2 olarak verilmiş. Bu da yan yana olarak yaptım bunu da. O 12 bölü 2 olarak yaptım. İşlemimin sonucu 12'nin içerisinde 2 arıyorum. 6 olarak buluyorum. Ve böylece işlemimi sona erdirmiş oluyorum. Bununla ilgili hemen kısa bir tekrar daha yapalım. Evet, buradaki işlemimde bölen 4, bölünen 16 olarak verilmiş bana. Bölen 4, bölünen 16 olarak verilmiş. Yerleştirdiğim zaman 16 bölü 4 olarak yerleştirdim. 16'nın içerisinde 4 aradım. 4 kere ve bölüm 4 olarak bulmuş oldum. Bir başka etkinlik yapalım bununla ilgili.
Bölünen sayımız 35, bölen sayımız 5'miş. Bunları yerleştirdiğim zaman bölünen sayım burada alt alta olarak gösterelim. Bölünen sayım 35, bölen sayım 5 olarak yerleştirdim. 35'i 5'e bölüyorum. Bulduğum sonuç bölüm olacak. Bana bölüm sorulmuştu. Bulduğum sonuç 7'dir. Cevabım 7'dir. Hepinize iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.